Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kedilerdeki akarlar için ev ilaçları hakkında konuşacağım. Kedilerde akarlar çok yaygın bir sorundur ve kasıntı, dokuntu ve hatta saç dokulmasına neden olabilir. Bu videoda kedinizdeki akarları evde tedavi etmek için kullanabileceğiniz bireysel emeklilik sistemi basit ve etkili yöntemi paylaşacağım. Bu yöntemler hem güvenli hem de etkilidir ve kedinizin rahatsızlığını gidermesine yardımcı olabilir. O halde başlayalım. Sarımsak, doğal bir antibiyotik ve akar oldurucu özelliğe sahiptir. Zeytinyağı ile karıştırıldığında, kedinizin cildini nemlendirirken akarları da uzaklaştırır. Malzemeler: 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Hazırlanışı: sarımsakları ezin. Ezilmiş sarımsakları zeytinyağı ile karıştırın. Karışımı kedinizin tüylerine uygulayın ve 15 dakika bekletin. Ilık su ile yıkayın. Uyarı: sarımsak, bazı kedilerde mide rahatsızlığına neden olabilir. Kedinizin sarımsağa alerjisi olup olmadığından emin olun. Çay ağacı yağı, güçlü bir antiseptik ve akar oldurucu özelliğe sahiptir. Kedinizin cildini tahriş etmeden akarları uzaklaştırır. Malzemeler: 5 damla çay ağacı yağı, 1 yemek kaşığı su. Hazırlanışı: çay ağacı yağını su ile karıştırın. Karışımı kedinizin tüylerine uygulayın ve 10 dakika bekletin. Ilık su ile yıkayın. Uyarı: çay ağacı yağı, bazı kedilerde cilt tahrisine neden olabilir. Kedinizin çay ağacı yağına alerjisi olup olmadığından emin olun. Mısır yağı, doğal bir akar oldurucu özelliğe sahiptir. Kedinizin cildini nemlendirirken akarları da uzaklaştırır. Malzemeler: 1 yemek kaşığı mısır yağı. Hazırlanışı: mısır yağını kedinizin tüylerine uygulayın ve 15 dakika bekletin. Ilık su ile yıkayın. E vitamini, kedinizin cildini nemlendirirken akarları da uzaklaştırır. Badem yağı ise kedinizin tüylerini yumuşatır ve parlatır. Malzemeler: 1 yemek kaşığı badem yağı, 1 kapsül E vitamini. Hazırlanışı: E vitamini kapsülünü açın ve badem yağı ile karıştırın. Karışımı kedinizin tüylerine uygulayın ve 10 dakika bekletin. Ilık su ile yıkayın. Sarı liman koku, doğal bir akar oldurucu özelliğe sahiptir. Kedinizin cildini tahriş etmeden akarları uzaklaştırır. Malzemeler: 1 çay kaşığı sarı liman koku tozu, 1 yemek kaşığı su. Hazırlanışı: sarı liman koku tozunu su ile karıştırın. Karışımı kedinizin tüylerine uygulayın ve 15 dakika bekletin. Ilık su ile yıkayın. Uyarı: sarı liman koku, bazı kedilerde mide rahatsızlığına neden olabilir.
Kedinizin sarı liman kokuna alerjisi olup olmadığından emin olun. Kedinizde akar olduğunu düşünüyorsanız, yukarıdaki ev ilaçlarından birini deneyebilirsiniz. Ancak, kedinizin akarlara karşı alerjisi varsa, veterinerinize danışmanız önemlidir. Veterineriniz, kediniz için en uygun tedaviyi önerecektir. Merhaba arkadaşlar, bugün kedilerimizde sıkça rastlanan bir problem olan akarlarla mücadele etmek için kullanabileceğimiz ev ilaçlarını konuşacağız. Akarlar, kedilerde kasıntı, dokuntu ve hatta solunum problemlerine yol açabilen minik parazitlerdir. Neyse ki, bu can sıkıcı yaratıklarla mücadele etmek için evde uygulayabileceğimiz bazı basit ve etkili yöntemler var. Bal, doğal antibakteriyel ve antifungal özellikleri sayesinde akarlarla mücadelede oldukça etkilidir. Kedinizin tüylerine az miktarda bal sürerek akarları uzaklaştırabilirsiniz. Ancak, balın yapışkan bir madde olduğunu unutmayın ve kedinizin tüylerini temizlemek için ılık su ve şampuan kullanmanız gerekebilir. Beyaz sirke de akarlarla mücadelede kullanılabilecek etkili bir ev ilacıdır. Bir olacak sirkeyi iki olacak suyla karıştırın ve bu karışımı kedinizin tüylerine püskürtün. Sirke kokusu akarları uzaklaştıracaktır. Ancak, sirkenin kedinizin gözlerine kaçmamasına dikkat edin. Hidrojen peroksit, akarları öldürmek için kullanılabilecek güçlü bir antiseptiktir. Ancak, hidrojen peroksidi kullanırken dikkatli olmanız gerekir. Bir olacak hidrojen peroksidi UUC olacak suyla karıştırın ve bu karışımı kedinizin tüylerine püskürtün. Hidrojen peroksidi kedinizin gözlerine veya burnuna kaçırmamaya özen gösterin. Aloe vera, kedilerde kasıntı ve tahrisi gidermek için kullanılabilecek doğal bir yatıştırıcıdır. Aloe vera jelini kedinizin tüylerine sürerek kasıntıyı azaltabilirsiniz. Aloe vera ayrıca kedinizin cildini nemlendirmeye yardımcı olur. Elma sirkesi de akarlarla mücadelede kullanılabilecek bir diğer ev ilacıdır. Bir olacak elma sirkesini iki olacak suyla karıştırın ve bu karışımı kedinizin tüylerine püskürtün. Elma sirkesi kokusu akarları uzaklaştıracaktır. Ancak, elma sirkesinin kedinizin gözlerine kaçmamasına dikkat edin. Kedilerdeki akarları önlemek için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Kedinizi düzenli olarak fırçalayın. Kedinizin yatağını ve oyuncaklarını düzenli olarak yıkayın. Kedinizin yaşadığı ortamı temiz tutun. Kedinize kaliteli mama verin. Kedinizi düzenli olarak veteriner hekime götürün. Kedinizde akar olduğundan şüpheleniyorsanız, veteriner hekiminize başvurun. Veteriner hekiminiz kedinizi muayene edecek ve akar olup olmadığını teşhis edecektir.
Akar varsa, veteriner hekiminiz uygun tedaviyi önerecektir. Umarım bu bilgiler kedilerinizdeki akarlarla mücadelede size yardımcı olur. Unutmayın, kedilerinizin sağlığı için düzenli bakım ve veteriner hekim kontrolü çok önemlidir. Kedilerdeki akarlarla mücadele etmek için kullanabileceğiniz birçok ev ilacı vardır. Bu ilaçlar akarları öldürmek, kasıntıyı azaltmak ve kedinizin cildini nemlendirmek için kullanılabilir. Ancak, kedinizde akar olduğundan şüpheleniyorsanız, veteriner hekiminize başvurun. Veteriner hekiminiz kedinizi muayene edecek ve akar olup olmadığını teşhis edecektir. Akar varsa, veteriner hekiminiz uygun tedaviyi önerecektir.